Afyon Mahkemesi'nde e, üstadın yanında Ceylan Çalışkan abi, e, Mehmet Çalışkan abi, Ceylan abinin babası, o anlatmış Sungur abiye. Üstadımız böyle e, karşıda merdiven var. İşte merdiven buradan aşağıdan böyle geliyor, oradan da yukarı çıkıyor. Üstad da burada o sahanlık kısmında oturuyor. Bir sandalyede üstad oturuyor. Çalışkan abi diyor ki ben de ayakta duruyorum diyor. Mehmet Çalışkan abi, ben de ayakta duruyorum diyor. Üstad diyor merdiven tarafına bakıyordu. Birden diyor üstad kafasını öyle bir çevirdi ki ben dedim ki üstadın kafası koptu gidiyor yani. Öyle süratli. Ben diyor üstadın o halini gördüm, korktum, sonra kafayı çevirdim. Ya üstad niye böyle çeviriyor? Baktım diyor bir şey de yok. Sonra diyor beni bir saniye sonra bir şey gözüktü diyor. Bir şey gözüktü diyor. Biraz sonra bir baktım saç gözüktü. Bir iki adım attı, kafa bir tane kadın geliyor orada. Açık böyle başı açık bir bayan geliyor. Ben diyor ayaktayım diyor. Daha görmedim diyor. Kadının saçını görmedim. Kimse yok. Üstad öyle öyle hisset. Öyle bir çevirdi ki kafayı diyor. Dedim kafası koptu üstadın yani. Sonra merak ettim, baktım bir şey yok. Sonra diyor baktım saçı böyle az bir şey tepe gözüktü. Sonra kafa gözüktü, saç gözüktü. Allah'ın izni dairesinde kullanıyor. Allah'a satmış yani gözünü. Altıncı sözdeki, üçüncü kârdaki gibi değil mi? Cenab-ı Hak bizlere de tam nasip etsin inşallah üstadımıza bu noktada benzeyebilmeyi.